Arkadaşlarımız e, hırsızlık yapmamıştır, hukuksuzluk yapmamıştır. Tamamıyla hak, hukuk, adalet çerçevesinde sendikal çalışmalar yürütmüştür. P T T Genel Müdürlüğü'nün ve bakanlığının yapmadığı te-, bilimsel temeldeki istatistiksel verileri biz kendimiz Haber-Sen Genel Merkezi bir cetvele oturtarak bütün kamuoyuyla paylaşmıştır. İşte bakanın dokuz yüz kırk vaka var dediği P T T'de bizim verilerimize göre bin yedi yüz net vaka vardır. Tabii bunda yüzde otuz da sapma payını biz oraya, e, belirtmiştik. Bunun çerçevesinde Haber-Sen Genel, e, Sekreterimiz İbrahim Damatoğlu'na basında yaptığı açıklamalar, verdiği veriler üzerinden bir yoğun baskı oluşturulmuş ve emrin kimden geldiğini bildiğimiz bir, e, çerçevede arkadaşımız, e, Zonguldak'tan, e, Şanlıurfa Akçakale'ye sürgün edilmiştir. Biz sürgünün insanlık suçu olduğunu defalarca dile getirdik. Uluslararası Çalışma Örgütü'ne göre, ulusal düzlemdeki hukuk verilerine göre, uluslararasındaki hukuk verilerine göre bu tamamıyla suçtur. Daha önce arkadaşımız iki üç defa daha sürgün edildi ve mahkeme kararlarıyla tekrar emek alanına geri döndü. Bu çerçevede biz Haber-Sen olarak yöneticileri bırakın, bir üyemiz bile bu baskılar karşısında boyun eğmeyecektir. Bu çerçevede bugün eş zamanlı basın açıklamaları, basın toplantıları yapıyoruz. Bir sonraki adımımız da eğer ki bu sürgün durdurulmazsa, topyekün bu baskı, sömürü düzeni düzeltilmezse biz daha önce yaptığımız gibi gerekirse Türkiye'nin dört kolundan Ankara'ya bir yürüyüş gerçekleştireceğiz.
Susmayacağız, susturamayacaksınız. P T T emekçileri Covid on dokuz pandemi sürecinde yoğun bir şekilde çalışarak milyonlarca yurttaşa hizmet üretmeye devam etmektedir. Pandemi sürecinin en başından Basın Yayın İletişim Emekçileri Sendikası Genel Merkezimiz tarafından resmi yazı ile P T T Genel Müdürlüğü bilgilendirilmiş ve pandemi nedeniyle ortaya çıkabilecek tehlikeler hakkında uyarılar yapılmıştır. Ancak Genel Müdürlük uyarıları dikkate almamış ve gerekli adımları atmamıştır. Bunun üzerine Genel Merkezimizin kararı ile sendikamızın örgütlü olduğu tüm illerde ve iş yerlerimizde yaptığımız basın açıklamaları ve eylemler sonrasında kısmi olarak koruyucu ekipmanlar sağlanabilmiştir. Posta emekçilerine enfeksiyon riskiyle ilgili bilgilendirmenin yapılması, gerekli ve yeterli ekipmanın sağlanması, tüm iş yerlerinin ve araçların düzenli aralıklarla dezenfekte edilmesi, tüm çalışma alanlarının sosyal mesafe kuralına göre yeniden düzenlenmesi ve tüm dağıtım süreçlerinin riski en aza indirecek biçimde yeniden tasarlanması zorunluluk iken yetersiz tedbirlere, tedbirlerle gerek P T T çalışanlarının ve gerekse de yurttaşların sağlığı tehlikeye atılmaktadır. Haber-Sen olarak salgının başından itibaren tüm önlemlerin alınması, olumsuz çalışma koşullarının düzeltilmesi amacıyla yaptığımız basın açıklamaları ve sosyal medya çalışmaları sonrasında üyelerimiz ve yöneticilerimiz sürgün edilmiştir.
dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasanın on sekizinci maddesine göre kamu görevlileri iş saatleri dışında veya işverenin izniyle iş saatleri içinde sendika veya konfederasyonların bu kanunda belirtilen faaliyetlerine katılmalarından dolayı farklı bir işleme tabi tutulamaz ve görevlerine son verilemez. Kamu işvereni, işyeri sendika temsilcisi, sendika işyeri temsilcisi, sendika il ve ilçe temsilcisi ile sendika ve sendika şube yöneticilerinin iş yerini sebebi açık ve kesin bir şekilde belirtmedikçe değiştirilemez. Kamu işvereni, kamu görevlilerinin arasında sendika üyesi olmaları veya olmamaları nedeniyle bir ayrım yapamaz. yüz elli bir sayılı ve seksen yedi nolu İ L O sözleşmelerinde kamu çalışanlarının çıkarlarını savunmak amacıyla etkinliklerde bulunabilecekleri kamu çalışanlarının örgütünün kendi amaçları doğrultusunda düzenlemiş olduğu etkinliklere katılması nedeniyle cezalandırılamayacağı açık bir biçimde ortaya konmuştur. Çalışma koşullarının iyileştirilmesini ve pandemiye karşı tedbirlerin hayata geçirilmesini talep eden emekçilerin sürgün, sürgünü insanlık suçudur. Sendikal örgütlenmeye ve demokratik hak mücadelesine vurulmak istenen bir darbedir. Bu asla kabul edilemez. P T T Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğu tüm toplumun sağlığını tehdit eden pandemi sürecinde büyük bir özveri ve sorumluluk bilinciyle çalışmaya devam eden, hizmet üreten üyelerimizin ve diğer P T T emekçilerinin haklı taleplerini karşılamaktır. Sendikal hak ve özgürlükler çerçevesinde dile getirilen nitelikli kamusal hizmet talebini ve sendikal faaliyetleri baskı kurarak engellemeye çalışmak değildir. Kurulduğu günden bu yana nitelikli kamusal hizmeti savunan sendikamız Haber-Sen, haksız ve hukuksuz uygulamalara karşı her koşulda mücadele etmiştir. Sendikamız Merkez Yönetim Kurulu'nun aldığı karar gereği Genel Sekreterimiz İbrahim Damatoğlu'nun sürgünü geri alınana kadar eylem ve etkinliklerimiz devam edecektir. Önümüzdeki süreçteki gelişmelere göre sendikamıza, yöneticilerimize ve üyelerimize yapılan haksız hukuksuz baskıların son bulması, Genel Sekreterimizin sürgününün durdurulması için ülkemizin dört bir yanından Ankara'ya yürüyerek baskı ve sürgünleri protesto edeceğiz. Tekrar P T T yönetimine sesleniyoruz. Haksız hukuksuz kararınızdan vazgeçin. Sendikamız Genel Sekreteri İbrahim Damatoğlu'nun sürgününü durdurun. Sendikamız üzerindeki baskılarınıza son verin.